Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 26 Ocak 2026 günlerden pazartesi arkadaşlar. Yenibayindir Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir montajın sonunda eski kombimiz vardı Vaillant, onu sökerek onun yerine Baymak Lunatec 5 yıl garantili cihazımızın montajını yaptık. Kombimizin alt bağlantılarını şöyle komple değiştirdik arkadaşlar. Manşonlardan itibaren görüyorsunuz. Sol tarafta kolektör var. Eski borular sararmıştı. Komple alt vana takımlarını her şeyi değiştirdik. Gaz fleximizi, her şeyimizi 2 amper sigorta taktık. Güzel bir şekilde montajımızı yaptık. Yoğuşma giderimize havalık koyarak şöyle PPRC boru ile, şurada balkon gideri varmış, kapatmışlar ama yine oraya vermedik, belki su geliyordur diye. Şöyle lavabo giderin altına hemen şuraya güzel bir şekilde bağladık arkadaş. Bağladık, silikonladık. Ocağımızın vanası var. Ocağımızın hortumu dışarıdan bağlıydı. Şöyle üstten şuradan mermerimizi delerek alttan bağlantı yaptık. Daha güzel oldu arkadaşlar. 1 metre ilave bacağımız var. %2, %5 yukarı doğru meyilli gidiyor. Bu arada bu evimizde kiracımız oturuyor. Ev sahibimizle sadece internetten aracı tanıştık. O kendisi gelmedi. Şurası falan kırıktı. Hani biz kırmadık. Eski kombiyi takarken kırmışlar ama elimizden geldikçe şöyle güzel bir şekilde alçıyla duvar örer gibi bacağımızın etrafını ördük. Güzel bir şekilde de oldu. Aynen böyle. Bu bacanın geçtiği yer bildiğimiz böyle açık. Daha önce eski kombi takarken kırmışlar. Biz güzel bir şekilde alçılarımızı da yaptık. Şöyle kelepçemizi attık. Güzel bir montaj oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her marka model kombi satışımız vardır. Tesisat işleri, proje işleri kesinlikle Ankara'da bizden sorulur arkadaşlar. Bu işin uzmanı doktoru biziz. Az önce buraya petek temizliği de yaptık. Aşırı pisli petekler, böyle bildiğimiz çamur iyice oturmuş peteklerin dibine. Kesinlikle kombi taktıracak arkadaşlara petek temizliğini şiddetle öneriyorum. Eğer ki temizletmezseniz kombinizin içine toz çamur girdiğinde kombileriniz uzun yıllar kullanacakken birkaç yılda bozuluyor ve parça değişiminde de garanti dışı kalıyor. O yüzden kesinlikle petek temizliği şart. Burayı temizliğimizi de yaptık. Dediğim gibi alt bağlantılarımız şöyle güzel bir şekilde oldu. Estetik bir şekilde. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım tekrardan. Müşterimize hayırlı olsun. Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Sosyal medya hesaplarımızı takip edebiliriz. YouTube kanalımızda veya Instagram, Facebook gibi kanallarımızda videolarımız, örnek işlerimiz var arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.